Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişne suyu tarifi paylaşacağım. Özellikle yaz aylarında içinizi serinletecek nefis bir tarif. Mutlaka deneyin, hem çok kolay hem de çok pratik. Öncelikle yıkayıp sirkeli suda beklettiğim ve duruladığım vişnelerin çekirdeklerini çıkartalım. Vişnelerin çekirdeklerini pipet yardımıyla çıkartıyorum. bir kilo kadar vişne ayıkladım ve temizledim. Bu vişneleri tencereye aktarıyorum. Üzerine bir litre su ilave ediyorum. Şimdi ben vişneleri önceden dondurmuştum. Dondurucudan çıkardım. O yüzden sulandılar. Normalde bir buçuk litreye kadar su ilave edebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem bir litre ile pişirin. Piştikten sonra da soğuk su ilave edebilirsiniz. Bu şekilde suyunu ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Yüksek ateşte yaklaşık on dakika kadar kaynayana kadar pişiriyorum. Ben ocağın büyük gözünde pişirdim. Kapağı kapalı olduğu için de ara ara kontrol edelim, kaynayıp köpürmeler, taşmalar olmasın. on dakika sonra görmüş olduğunuz gibi kapağını açtım. Yine şöyle bir karıştırıyorum ve orta yüksek ateşte bir on dakika kadar daha pişiriyorum. Vişneler diriliğini kaybetti, yumuşadılar. Bu aşamada üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şeker miktarını kendi damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben çok yoğun şekerli sevmiyorum. O yüzden bir su bardağı şeker benim için yeterli oluyor. Şekerini de koyduktan sonra yine birkaç tur karıştırıyorum. Şeker eriyip vişneler iyice yumuşayana kadar pişiriyorum. Vişneler istediğimiz kıvama geldi. Çok güzel piştiler ve yumuşadılar. Şimdi ocağı kapatalım. Vişne suyumuz için vişneleri pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçirelim. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Evet, blenderdan geçirdikten sonra daha pürüzsüz bir kıvam olması için ince bir süzgeçten geçiriyorum. Bu şekilde vişnelerin posasını ayırmış oluyoruz. Çok fazla bir posa çıkmayacak. Dilerseniz bu işlemi hiç yapmayabilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir durum. Mesela ben posasını hiç ziyan etmiyorum. Bunu da sulandırıyorum. Kendime ayrıca içiyorum. Vişne suyumuz hazır. Buzdolabında birkaç saat dinlendirdikten sonra soğuk soğuk servis edelim.
Tam kıvamında çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.